Tarafında da iyi bekleniyor zaten. Burada hazır grafik var. Geçen hafta ben özellikle e, son yayında özellikle dört binlere dikkat etmiştim. E, dikkat çekmiştim. E, ne zaman yapmıştık herhalde? E, sizinle çarşamba günü müydü?
İki hafta önce.
Çarş-, çarşamba akşamı yapmıştı.
Aa, Instagram'da mı?
Aynen Instagram'da yaptığımız yayında dört binlerin üzerinde başlayacağız ama kalabileceğiz mi? O önemli demiştik. Gördüğünüz gibi üzerinde başladı Perşembeyi ama Cuma günü düzeltme geldi Perşembe ile birlikte. Altında kapanıyoruz. Bizim için sınır seviye dört bin burada. Üzerinde kapanış gelirse ilk aşamada şu bölgeye kadar, e, dört bin iki yüz civarına kadar, e, sonrasında da dört bin iki yüz seksen altı bir hareket görme ihtimalimiz. Yani dört binin üzerinde aşağı yukarı yüzde beş daha marj var bankalar için. Eğer dört bin üzerinde kapanışlar yapabiliyorsak yukarı yönlü yüzde beş, yüzde on arası şu bölgeye doğru dört bin iki yüz dört bin dört yüzlere doğru bir hareket görmemiz olu-, e, olası olumlu bilanço beklentisiyle. Ama dört bin zorlamaya devam ediyorsa aşağı yönlü baskı artacak diye düşünebiliriz. Burada da ana destek noktamız dört bin altı yüz doksanlar, dört bin yedi yüzler diyebiliriz. Geri çekilmelerde de özellikle dört bin yedi yüzlü seviyelere, dört bin altı yüzlü seviyelere dikkat edelim. Burası kırılmadığı sürece, sürece de bankalarda alım fırsatı olabilir, ola-, olarak görülebilir bu seviyeler diyelim.
Peki.